Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi birazdan anlatacağımız efsane taktikle herkes bedava tam 140 draft bileti ve 260 bin cevher kasacak ve Toti'de her videoda, bakın her videoda like'ları, rekorları kırıyorsunuz ve bu videoya rekordan öte bir like sayısı bekliyoruz çünkü çok önemli bir video ve birazdan anlatacağımız taktik için efsane like'lar herkes gönderirse ne olur çok güzel bir like sayısına ulaşırız ve tabii ki sadece like da değil, yorumlar ve hype'lar. Abone değilseniz de abone olup zil açmayı da unutmayın diyoruz çünkü çok önemli bir videodayız ve o zaman bunlar yapıldıysa biz zaten hazırız, siz de hazırsınız ve haydi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yeni videoya. Şimdi ilk olarak göstermemiz gereken iki tane olay var ve bunun için nereye gelelim? Oyna kısmına gelelim.
Hemen geliyoruz.
Şimdi buradan canlı etkinliklere geçelim ve TOTY etkinliğimizin TOTY Forvet bölümüne geçelim buradan.
Geldik.
Şimdi bu TOTY Forvet'te bugün biliyorsunuz her gün maç oynuyoruz ya burada. Bu maçta bir saçmalık var. Şimdi görevde burada ne diyor Enes'cim?
Bir orta saha oyuncusuna 3 gol atalım değil mi?
Evet, şimdi orta sahada pozisyonlarımız bizim neler var? MDO var değil mi?
Slow, Sao, Meo ve toplam 5 mi?
Slow var. Sao var. MO var. MOO var değil mi? 5 pozisyonda farklı oyuncumuz var değil mi?
5.
Şimdi burada bu görevi yapmaya çalıştığınız zaman şöyle bir olay var. Şimdi bu görevde MO merkez orta saha oyuncusuyla gol atarsanız saymıyor. Ve sol orta saha LM oyuncusuyla gol atarsanız saymıyor. Böyle bir saçma bir olay var. Garip bir şey.
Yani.
Burada biz bunu MOO ile gol atarak yaptık. Ama şöyle bir şey var. İstiyorsanız bunu hiç uğraşmanıza bile gerek yok. Çünkü buradan alacağınız 60 fiş hiçbir boş.
Boş, boş, boş.
Hiçbir işinize yaramıyor.
Sakın oynamayın, uğraşmayın, değmez. Gerçekten.
Bunu oynayacağınıza gidin bir tane teke tek oynayın.
Ay, tam onu zaten söyledik.
Bir tane teke tek oynayın. Bir tane karşı atak oynayın.
Bu kadar.
Veya 3 tane TD modu oynatın. Bir tane puanı alıyor.
Evet. Yani gerçekten boş çünkü.
He, bir de şöyle bir çakallık yapmışlar. Şimdi ben gireyim 3 gol atmaya gerek yok. Madem maçı kazansam yeter derseniz o da öyle değil.
Ha.
Hani önceden nasıldı? Tek bir tanesini yapınca da puanı alıyordun ya.
Yok.
Şimdi öyle o olayı kaldırmışlar.
Baksana ikisi de gerekli.
İkisini beraber yapmadan saymıyor.
Yok, böyle de bir şey yani.
Saçmalık yapmışlar. Yani uğraşmayın.
Zaten boş. Hani öbür türlü başka yerden kazanabiliyoruz bu fişi. O yüzden sorun değil yani.
Evet. Evet. Şimdi bura böyle, bir de şimdi bir Şampiyonlar Ligi'ne gelelim.
Orası öyle. Ya oraya da geliyoruz da yani.
Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde de şöyle bir saçmalık var.
Evet.
Burada oyuncu seçmeyi biz gece yapmıştık. Size hatta göstermiştik.
Birkaç gün önce söyledik hatta.
Evet. Burada altta seç butonu yok.
Ve daha bitmedi.
Daha gördüğünüz gibi geri sayım var. 35 saat var.
Yorumlarda görüyoruz, yazıyorsunuz.
Yorumlarda yazanlarınız var.
Ama yani bir şey kaybetmeyeceksiniz. Onu merak etmeyin yani.
Mesaj gönderenleriniz de var bu konuyla ilgili.
Büyük ihtimal bir şey olmaz büyük ihtimalle.
Ya
Çünkü seçimde de bir şey almıyoruz, seçmeyince de almıyoruz.
düzeltmeleri gerek ama düzeltirler mi? Normal seçecek olup seçmenlere ne olur bilmiyoruz.
Allah böyle bug'lar var. Bir dünya.
Bunu söylesen derler ki hani onlar EA. O kadar gün vardı kardeşim, seçseydin. Bunu derler ya. Harbiden bunu derler.
Yo, ben sonuçta son güne kadar yok mu? Var.
Yok. Yok. Onlar öyle yapmaz.
Yani sonuç olarak burası. Şimdi
Ama bir şey olmaz yani, sıkıntı yok.
bug'larla konuştuk, değil mi?
Tabii.
Başka bir şey şu an aklımıza gelen bir bug yok.
Ve efsane olaya başlayalım mı?
Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün toplam bu etkinlik boyunca, TOTY etkinliği boyunca 6 haftada ne kadar draft fişi, ne kadar cevher kazanabileceğinizi anlatacağız.
Normalde biliyorsunuz her etkinlikte işte şu kadar şunu yaparız, bunu yaparız. İşte cevher kasarız veyahut da parça kasarız. Şunları yapın diye paylaşırdık. Bugün yapacağınız şeyle artık hedefimiz draft.
Evet.
Yani draft, draft, draft. Biliyorsunuz en önemli yer burası.
Şimdi biliyorsunuz ilk baştan şunu sayalım. EA herkese ne yaptı? Perşembe günü oyuna girer girmez bedava 10 draft fişi verdi mi?
Herkese verdi.
Verdi. Şimdi biz de ne yapacağız? Bütün bölümlere bakacağız. Her bölümden ne kadar aktivite. Yani ne aktivitesi ya? Orada aktiviteler yazıyor ya, ondan aktiviteler dedim.
Ha.
Ne kadar draft bileti, ne kadar cevher kazanabileceğimizi hesaplayacağız.
Yes.
Toplayacağız. Aktivitelerden başlayalım.
Hemen geldik buraya.
Şimdi burada aktivite bölümünde biliyorsunuz günlük görevleri tamamlayınca 300 ne alıyoruz? Cevher alıyoruz. Ayrıca diğer görevlerden de yaklaşık bir 400 100 cevher geliyor. Toplam buradan 400 cevher aldık değil mi? Ve bu etkinlik boyunca 42 gün buraya yapınca ne olur?
Aynen.
16.800 cevher buradan alıyoruz.
Yes.
Gelelim giriş bölümüne.
Geldik.
Şimdi giriş bölümünde biliyorsunuz burada 3 günde bir 200 cevher alıyoruz. Ayrıca bu görevde de en altta da görüyorsunuz 3 günde bir burada da 500 cevher alıyoruz. Yani yaklaşık olarak buradan her gün kaçırmadan günlük ödüllerini alan 3 günde bir 500 cevheri 200 cevheri alan birisi 42 bu TOTY etkinliği boyunca buradan yaklaşık 9000 cevher kasar. Şimdi arcade bölümüne gelmeye gerek yok çünkü burası tamamen spesifik bir olay. Çıkabilir, cevher de çıkabilir, çıkmayabilir de. Hem burada cevher sayısı çok fazla değil ama derece fazla.
Ama dediğimiz gibi de hani derece açısından mutlaka burayı bitirin.
Evet.
Oynayın.
Evet. Şimdi öne çıkan yeni bir şey yok. Gelelim nereye? Yıldız biletine. Şimdi yıldız biletinde bileti satın almamış halinize alt tarafı söyleyeceğiz.
Alt tarafı konuşacağız.
Alt tarafta yıldız bileti toplamda 2400 cevher var ve 3 tane de draft bileti var. Tabii biz bileti satın alırsanız üst tarafta 11 tane bilet var ama o size kalmış.
Aynen. O size ekstra olur. Ekstra.
O ay bizim hesaplamamızda ne var? Bilet satın almama olayı var. Uzatmalara gelelim. Uzatmalarda biliyorsunuz draft bileti yok ama ne var? Biliyorsunuz burada FC Mobile TV'de ne verimiz var? La Liga özetleri oluyor. Oradan cevher geliyor değil mi? Yaklaşık olarak buradan o videosu bu videosu ekleye ekleye yaklaşık buradan da bir 6 hafta boyunca 1000 cevher kasarız gibi hesapladık. Onu da söylemiş olalım. Buradan mesela biliyorsunuz ekliyorlar o video bu video ekliyorlar cevher.
Aynen.
Şimdi uzatmadan sonra nereye geliyoruz? Sol alt görevlere tıklayalım.
Geldik.
Burada biliyorsunuz görevlerde şu an için tek bir görevimiz var. Etkinlik boyunca sürecek bir görev.
Buradaki bütün görevleri yaptıktan sonra toplam buradan 500 cevher alacağız ve 3 tane de bilet alacağız değil mi? Burası da bitti. Şimdi nereye geliyoruz? Liglere geliyoruz.
Geldik.
Liglerin bilet ödüllerine tıkladığımız zaman o tıkla al. O da olur, fark etmez. Şimdi o da olur.
Yok, buradayız. Ha.
İstediğini alabilirsin hocam, fark etmez.
Öyleyiz.
Şimdi liglerin bilet ödüllerini buraya 100 seviye yaptığınızda bu sefer her ligde daha yapmak daha, daha kolay çünkü biliyorsunuz sezon 6 hafta olduğu için daha kolay bir şekilde herkes bütün lig, çoğu lig 100 seviye uğraşanlar yapar ve buraya 100 seviye yaparsanız, bitirirseniz de toplam buradan 4430 cevherle 4 tane bilet alıyorsunuz. Değil mi? Burası böyle.
Evet.
Şimdi liglerde bir de ne var? Lider tablolarına tıklayalım.
Geldik.
Şimdi liglerde biliyorsunuz lider tablolarında haftalık biz ne alıyoruz? Cevher alıyoruz buradan. Mesela biz şu an 3. sıradaymışız. 9800 cevher alacağız mesela böyle biterse. Buraya şöyle hesapladık. 6 hafta boyunca yaklaşık olarak buradan en az herkes bir 59.000 cevher alır. Çünkü zaten çoğu lig FC şampiyonda. Öyle olunca ne oluyor? Kolay bir şekilde herkes burada en az bir 59 60 bin olmasa bile 59.000 cevher alır diye hesapladık. Şimdi buraya da işimiz bitti. Geliyoruz nereye? Mağazaya.
Hemen geldik.
Mağazada biliyorsunuz çok fazla artık bir şeyimiz yok. Biz nereye giriyoruz? Cevherler bölümüne. Şimdi burada her gün 3 tane cevher reklamımız var. Buradan günde 300 cevher alıyoruz ve etkinlik boyunca toplam 42 günde buradan 12.600 cevher alıyoruz.
Oo.
Küçük gözüküyor ama toplayınca bayağı bir fazla yapıyor değil mi en azından?
Çok etkili işte. Aynen öyle.
Burada 12.600 cevher. Şimdi mağaza takaslar bölümüne geldik.
Burası da çok önemli.
Evet, burada çok önemli çünkü artık biliyorsunuz burada önceden ne yapıyorduk? Biz oyuncu alıyorduk. Bazen paket açıyorduk. Ama artık bunu kaldırdılar. Artık buradaki bu lig puanlarını harcayacağımız tek yer.
Her hafta burası.
Buraya gördüğünüz bu haftalık draft bileti bölümü. Eğer 120 bin puanınız varsa buradan haftalık olarak buradan gelip 2 tane alıp toplam etkinlik boyunca 12 tane draft bileti buradan alabiliyorsunuz. Yani puanınızla gidip ve 115 völler alacağınıza gelip oradan bunun yerine 4 tane draft fiş al.
Aynen, hiç gerek yok onlara.
Belki daha yüksek oyuncu çıkaracaksın.
Yani bunu bile almayın. Niye? Çünkü gerçekten tek hedef bu olsun ki her hafta burada en azından yapabilirsiniz.
Yok. Yok yok yok.
Yani öyle ihtimal olur yani.
Evet. Mesela biz Pogba hesabında sürekli ligde aktivite puanında birinci olduğumuz için ve de her ay neredeyse her ay oyuncu aldık.
Baksana.
Ona rağmen yine 275 puan var gayet de güzel. Şimdi burası bitti değil mi? Bundan sonra nereye geliyoruz? Etkinlikler bölümüne gelebiliriz.
Gel.
Şimdi etkinlikler bölümünde futbol merkezinde gelelim, tıklayalım oraya. Burada bu görev, kulüp görevlerini de bozdular ha. Önceden burada Premier Lig görevi her gün oynayabiliyordun. Onu bile kaldırdılar. Niye? 400 cevher veriyor diye onu da kaldırdılar.
Çok saçma. Önceden burada Premier Lig görevi her gün vardı. Şimdi bir gün Premier Lig oluyor, bir gün La Liga oluyor, bir gün Libertadores oluyor. Buraya ne yaptıkları da belli değil. Onun için burayı hesaplamaya kalkmadık. Günlükler bölümünde de hesaplayacak bir şey saymadık. Çünkü kahraman günlüklerinde falan cevher vardı. Onu boş verin, o kadar da uğraşılmaz, değmez o kadar hocam.
Yok ya, o kadar değil.
O kadar değmez. Şimdi nereye geldik? Görev modundan başlıyoruz.
Geldik.
Görev modunda biliyorsunuz burada bir ilk olarak TOTY günlük görevimiz var. Değil mi? Burada her gün oynayarak 100 cevher alabiliyoruz. Toplam etkinlik boyunca buradan her gün oynarsak 4200 cevher alıyoruz. Ve ayrıca hafta sonu gelen neyimiz var? Avrupa Ligi, Konferans Ligi görevlerimiz var. Avrupa Ligi, Konferans Ligi biraz daha az gelecek. O yüzden bunları 3 hafta saysak kaç yapar? 700 çarpı bir haftada 1400, 1400 çarpı 3 kaç yaptı? 4200 değil mi?
Aynen.
Ondan sonra üstüne 6 haftada şunu ekle. Haftada 1200, 7200, toplam 11.000, 12.000 cevher buradan geliyor. Ekstradan bu görev modlarıyla beraber. Tabii bu şu an Avrupa Ligi Konferans Ligi görev modları etkinlik bitince gelir mi? Onu bilmiyoruz ama etkinlik gelirse eğer hani 6 hafta boyunca TOTY ile beraber gelmeye devam ederse ne olur? 15.600 cevher olur bu hafta sonu görevi. Konferans ve Avrupa Ligi görevlerinden. Onu da saymış olduk. Şimdi buradan çıkalım. Buraya işimiz bitti. UEFA Prime Time'e gelelim. Şimdi bu UEFA Prime Time'da maçları oynuyoruz. Maçları oynadıktan sonra buradaki en yararlı ödül 300 cevher. Bunu bu haftayla beraber 3 kere alacağız. Toplam buradan ne gelecek? 900 cevher gelecek 3 haftada. Onu da söylemiş olduk değil mi? Şimdi buraya da işimiz bitti. Ve nereye gelelim? Etkinliğimize. Şimdi geldik etkinliğimizin ana bölümüne. Burada nelerimiz var hocam? Alalım istiyorsan da.
Alalım.
Burada bir tane draft biletimiz var. Ve ne var? 1000 cevherimiz var. Şu an için başka da hiçbir şey yok. Ama sonraki haftalarda buraya bir şey eklenir mi? Mesela bunların kaç gün süresi yazıyor?
Direkt etkinlik boyunca ya.
Ha, o zaman muhtemelen buraya hiçbir şey eklenmez.
Keşke haftalık olsaydı bu.
Belki haftalık olsa daha güzel olurdu.
Güzel olurdu.
Yani sonuç olarak TOTY ana bölümden 1000 cevher, 1000 tane de draft fişi alabiliyoruz. Daha sonra gelelim TOTY Forvet bölümüne. TOTY Forvet bölümünde de toplam buradan bütün ödülleri aldığımız zaman 4200 cevher ve 3 tane de bilet alabiliyoruz. Bu bölümde toplam ödüllerimiz bu kadar. 4200 cevher ve 3 tane bilet. Şimdi TOTY Forvet'ten sonra önümüzdeki haftalarda TOTY orta saha ve TOTY defansa gelecek.
Orta saha. Evet.
Onlar ne kadar olur? Ödülleri ne kadar olur? Şu an için kesin bir şey yok. Ama bunun kadar olduğunu varsayalım. Yani toplam ne olur? TOTY orta saha ve defanstan da 6 bilet alırız ve 8400 cevherde alırız değil mi?
İnşallah daha fazlası olur.
Evet.
Yani.
O da öyle. Şimdi TOTY ikonları bölümüne gelelim.
Geldik.
TOTY ikonları bölümünde bizimle ilgili tek bir şey var. Şuradaki bedava 5. ödülde son maçtan önceki ödülde 200 cevher var. Eğer bu bölümü 42 gün boyunca oynarsak ne olur buradan? Toplam 8400 cevher gelir. Ama tabii etkinlik 20 gün oynadıktan sonra kapatır mı? Onu belli değil. Hani kapatabilir de kapatmayabilir. Eğer kapatırsa 20 gün sonra 20 kere oynadıktan sonra 4000 cevher alırız. Kapatmazsa 8400 cevher alırız.
Aynen.
Orası da böyle. Şimdi UTT bölümü belirsiz. UTT bölümünde görevler var. Biliyorsunuz açacak onlar daha sonra. Ama ne alırız? Ne verir?
Hiç belli değil.
Onlar belli. Burada takaslar var biliyorsunuz. Burada da hafta 1, 2, 3 görevleri var
Yani buradan bir şeyler alacağız teknik olarak düşününce.
ama ne verecek? Belli değil.
Yani.
Şu an için belli değil. Belli olunca onları da hesaplamalara ekleriz. Şimdi gelelim en önemli, bence en önemli yere hocam. Nereye biliyor musun? Division Rivals'a geçelim.
Tabii ki. Çünkü burası olmasa çok şey kaçar.
Evet. Şimdi Division Rivals'ta biliyorsunuz bu sefer ödüllerde oyuncu paketlerini kaldırdılar. Onun yerine ne yaptılar? Cevher ödülleri eklediler değil mi? Toplam şu an mesela FC şampiyon çıktığımızda bile toplam ne alıyoruz? 10.000 cevher alıyoruz. Sadece FC şampiyon çıktığımızda. Şimdi şöyle bir olay var. Eğer bir tane Division Rivals klasmanında şurada gördüğünüz gibi Enes Hocam'ın gösterdiği gibi 10 yıldıza ulaşırsanız toplam en baştan hani ilk sezon başladığındaki aldığınız ödüllerle beraber toplam bir tane Division Rivals'tan sadece 29.000 cevher kasıyorsunuz eğer 10 yıldız olursanız.
Çok iyi.
Tabi 3 tane Division Rivals modu olduğu için ne olur? 87.000 cevher olur.
Yani amacımız üçünden de 10 10 10 yapmak.
Evet.
Ki zor değil.
Ve bu sefer yapmak daha kolay. Niye derseniz şenlikli fikstürlerde sezon 4 haftaydı. Ama şimdi kaç?
Evet.
6 hafta. Böyle 2 hafta fazladan olduğu için ne olacak? Daha kolay bir şekilde yükselebileceksin.
Aynen öyle.
Tabi eğer gidip de bütün hepsinde bizim yapacağımız gibi 50 yıldız 40 yıldız olsa ne olur? O zaman 87.000 cevher alamazsın, 147.000 cevher alırsın.
Çok daha zor. Ki biz bunu yapacağız.
Biz en düşük hesaplamayı yapıyoruz bugün.
Yani eğer yüksek geldiyseniz bunu yapmanızı öneririz.
Onu dediğimiz gibi. Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Yani yaparsınız çünkü daha kolay bu sefer.
Yaparsınız yani.
Yani erkenden acele etmenize, rushlamanıza gerek yok ama yapma ihtimaliniz.
Biz yani çoğunluğun yapabileceği en iyi şey bu çünkü.
Evet.
Biz bunu öneriyoruz.
Yani FC şampiyon çıksan bile 19.000 cevher alırsın.
Tabii ki.
Oradan da 57.000 cevher gelir.
O bile süper.
Yani baktığın zaman. Şimdi burası böyle gayet fenalık bir şey. Bunu tabii hepinize yapmanıza öneriyoruz. Ve Division Rivals'ta biliyorsunuz haftalık ödüllerimiz var. Oradan normalde yaklaşık bir 6000 cevher geliyor ama biz bu sefer hani daha düşük olsun diye 4000'den sayacağız. 4 kere 6 bir hafta 4000 cevher alıyorsunuz buradan lider tablosundan. Sıralamanın çok bir önemi yok. 3-5 cevher oynuyor.
Yok.
4000 haftada alsak 6 haftada 24.000 cevher alıyoruz buradan. Bu az önce saydıklarımız. Bütün hepsini yaparsanız, oraya buraya şuraya oynarsanız, kaçırmadan yaparsanız toplamda ne kadar cevher alıyoruz Enes Hocam?
Tam 259.430 cevher. Yani 260.000 cevher alıyoruz bu gördüğünüz az önce anlattığım şeyleri yaparak.
Evet. Evet.
Yani inanılmaz bir sayı.
Yani ve bu 259.000 cevher artık ne yapabiliyoruz?
Artık buraya çevirme olayımız, yani bu draft fişine çevirme olayımızı gerçekleştiriyoruz. Ve buradan da bu sayıyı, yani 260.000'i çevirirsek kaç geliyor burada? Toplamda 86 tane çevirmeden geliyor. Ve az önce saydıklarımızda cevherlerin yanında biletlerde geldi ya birkaç tane.
Evet.
O birkaç tane dediğimiz sayı da 54 tane. Toplamda 140 tane bu şekilde bilete sahip olabiliyoruz. Evet.
140 tane bilet.
140. Yani bu %100 bir şekilde garantili havuza oyuncusunu geçiyor bile.
Her şeyle beraber.
Yani o sırada neler neler çıkabilir. Onu da bilelim.
Mesela bak bir şunu söyleyelim. Bizim mesela Pogba hesabı. Yani ben genel olarak yani şanssız ve en şanslı hesaplardan biri. Biz 100 tane paket açtık.
Ay, onu fark ettiniz mi orada?
3 tane havuza oyuncusu çıktı bize.
Hani 100 tane de 3 tane çıktı.
100 tane de 2 tane Stoichkov, bir tane Yamal çıktı. Dünkü paket açılımı videosunda.
O şanssız hesabı nasıl şanslı bir hale gibi bir şey oldu o.
Evet.
Sonuçta çıktı havuza oyuncusu.
3 tane çıktı değil mi? 140 tane. Mesela atıyorum 140 tane bütün hepsini çevirdin.
Evet.
Bu etkinlikte harcadın. Ne kadar çıkar onu tamamen senin hesap şansına bağlı. Ama hocam genel olarak bir şikayet var. Ne biliyor musun?
Nedir?
Bunlar herkes şikayetçi olmaya başlayacak ve olmaya başlayanlar var. Adam diyor ki şimdi ben açtım paketi diyor. Mbappe çıktı diyor. Değil mi? Bir daha açtım paketi yine Mbappe çıktı diyor. Ben ne yapacağım bu Mbappe'yi diyor.
İşte.
Bana Dembele çıksa ya diyor. Anladın mı demek istediğimi? Adam Mbappe'si var ki ikinci Mbappe ne yapacak? Onun yerine Dembele çıksa işine yarayacak. Veya Zico çıksa işine yarayacak. Böyle bir şikayet oluşmaya başladı. Bence bu olaya ayar çekmeleri lazım.
Evet. Teknik olarak öyle bir şey yaşayanın yapacağı en iyi şey o adamın şeyi vermek herhalde. Bu takasa vermek. Başka bir şey yaramaz ki.
Şu an için bekletmek.
Yani bekletmek tabii ki de.
Mantıklı.
Yani en sonunda oraya gidecek büyük ihtimalle. Başka bir şey olmazsa.
Nereye gidecek başka? Koleksiyon mu yapacak?
Yani hiçbir şey yaramaz. Ama yani olay gerçekten düşününce güzel. Verdikleri sayı. Çünkü biliyorsunuz artık sistem şu. Cevher gelecek ya. Ki Division Rivals arttırma sebepleri de o aslında.
Cevheri
Onu çevireceksin.
draft'a çevireceksin. Draft atacaksın.
Draft atacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın.
Evet.
O EA senden bunu istiyor.
Ve bence artık her etkinlikte, etkinlikten etkinliğe bu sayının sıfırlanmadan devam etmesi lazım etkinliğin başından sonuna kadar.
Aynen öyle. İnşallah biz bugün bunu şununla konuştuk.
Bence öyle olması lazım.
Acaba yeni etkinlikler nasıl olacak?
Ben onu da merak ediyoruz.
Hani bu draft sistemiyle mi gelecek? Gelse de 100'den mi başlayacak? Atıyorum onu 50 mi yapacak? Hani ne yapacaklar bu adamlar bunları? Onu nasıl yapacağız? Aynı fiş mantıken mi devam edecek? Ona özel bir fiş mi gelecek?
Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Hazır mısın? İnadına yan etkinliklere parça sistemi de yapmasınlar.
Onu da yaparlar biliyor musun? Oradan da ayrı hani geri döndürdük deyip oradan da aslında ayrı bir para kırarlar ha.
Hani anladın mı? Hani şey devam ediyor ya mesela orada birkaç tane etkinlik var ya. O takvimde gözüküyor.
Hollanda yani şu an o şeyleri diyorsun.
Yani takvimde gözükenler var ya. Ha, Ramazan yazıyor.
Gözükenlere ha ha ha. Olabilir, harbiden olabilir.
Hani düşünsene onları parça sistemi geri getiriyor.
Yapar yapar. <laughs> Getirdik hani istediğini geri getirdik.
Yapabilir sonuçta, yapamaz diye bir şey yok ki. Ha, al, yapar.
Yapabilir.
Ama tabii kaç kişi aramızda rekortmenler etkinliğinden parçayla oyuncu aldı? O da ayrı bir soru işareti.
Aynen öyle.
Biz almamıştık biliyorsunuz, hatırlarsınız. Hepsi cevher almıştık. Yani sonuç olarak bu olay böyle gayet fazla bir şekilde cevher kasılabilir. Çok fazla hani Division Rivals'ta kendinizi Yormadan daha rahat bir şekilde oynayarak alıyorsun. Sonuç olarak o cevheri etkinlik ilk geldiği anda da 10 yıldız olsan alıyorsun. Etkinlik son bir dakika kala maçın bitse de alıyorsun değil mi?
Toty öncesinde bakın söyledik, ne dedik? Bekleyin, biriktirin, şunları yapın, bunu yapın, şunu açın, şu paketi yapın, şunu açmayın, şuraya gidin, bunu yapın dedik. Ne yaptınız? Herkes 200.000 cevheri geçti. Hepiniz teşekkür ettiniz, yorumlarda gördük. Şimdi yine bunları yapın. Gerçekten sonuç olarak hem cevherinize kasarsınız, sonra çevirirsiniz o cevherleri.
He.
Ne yaparsınız? Buradan draft'ı bol bol açarsınız. Yani olay bu.
He. Onu söylediğin iyi oldu. Bir de mesela o bizim hesaplarımız sadece bu etkinlikten cevher ha.
Evet.
Sıfırdan bir hesap açsa da bunlara aynısını kasar. Uğraşsa hani Division Rivals'ta olabilirse 10 yıldız. Yani Toti'de biriktirdiğin, Toti'ye biriktirdiğin cevherleri de çevirirseniz yaklaşık 200'den fazla buraya açma imkanınız olur.
Yani çünkü zaten biliyoruz, hiçbiriniz dayanamadınız. Çoğunuz yorumlarda görüyoruz. Dolu dolu açmışsınız zaten. Yani bir de onun üstüne şimdi bunları kasacaksınız. Yani bu yaptıklarınızın dışında olacak. Öyle bir sayı yani.
Evet. Evet.
Yani en az daha 100 tane daha herkesin rahat fırsatı olacak. Çünkü 10 tane falan çıkar bedavayı.
Ama
Hani en az 100 tane rahat rahat var yani çoğunuzda da olacak.
Ama şunu söyleyeyim ben şahsen taktik olarak. Eğer hani şu alışkanlığı kazanırsanız sizin için daha mantıklı olur. Bir tane draft fişi geldi. Aa aga geleyim bir tane açayım. Ya o alışkanlığı bırakırsanız
Ha işte. Bak şu an parmağım 2 santim az aşağıda. Bir bassam ben de istiyorum şu an basmak onu. Ama basmıyorum.
biriktirip açsanız daha zevk alırsınız.
Daha zevkli oluyor öyle.
Onu söylerim yani. Onu da söylemiş olalım.
Daha güzel oluyor.
Evet. Yani sonuç olarak başka bir şey kaldı mı?
Olay böyle yani, güzel. Sonuç olarak bunu sizlerle paylaştık taktiğimizi ve umarız yaparsınız.
Heh. Bir şey daha geldi hazır aklıma gelmiş. Arma olayına gelelim.
Geldik.
Şimdi bu şenlikli fix öteki şenlikli fikstüre tıklayalım.
Ha şeye.
Şimdi bu şenlikli fikstür arması da bug var ama bizde o bug yok.
Yok.
Muhtemelen sebebi şu. Şenlikli fikstür armasını ekleyince gens vermiyor. Biz bir kişi yazmıştı bizim yorumlara. Dün oyuncunun yerini değiştirdik. Değiştiriyor ama yeniden bozuluyor demişti.
Yine bozuluyor.
Muhtemelen sebebi şu. Şenlikli fikstür armasını Toty geldiğinde fullleyenler etkinlik Toty etkinliği başladığında fullleyenlere böyle bir bug oluyor.
Evet.
Bunu ne zaman düzelttiler bilmiyoruz. Ona o kadar bug var, bir şey düzelttikleri yok bunların da.
Yok, oturuyor ya.
Aralık bir aydan beri, geçen ayın işte tam bu haftalardan beri adamlar hiçbir şey yaptı yok ortada ya.
Evet.
Bunlar Toti'de ben size söyleyeyim mi? Kasım'da falan ayarlamıştır her şeyini.
Büyük ihtimal. <laughs>
Ben size söyleyeyim. Vallahi bak şakasız ha. Planlamışlardır.
Şöyle bir şey var. İlk kez konsola önce geldi ya.
Evet.
Ha, konsol dün başladı daha.
Konsol dün akşam başladı. Bize perşembe başladı.
Tarihte ilk. Çok ilginç bir olay. Yani ama olay böyle.
Mesela bak konsolda da Marcelo Toty SBC olarak geldi.
Bize de hala Marcelo hep özel adam olarak geliyor.
Marcelo bak
Erişilmesi imkansız adam.
altyapı harikaları parça imkansız.
Sonra CONMEBOL'a o da imkansız.
CONMEBOL parça imkansız.
Çok pahalıydı.
İmkansız değil de çok pahalı.
Çok pahalı, gereksiz.
Burada da imkansız. Şans.
Yani Marcelo imkansız adam yaptı bunlar.
Sen imkansızsın.
Alamıyorsun. Yok. <laughs> Harbi imkansızsın be adam.
Marcelo sen imkansızsın edit.
Harbiden öyle.
Yapın.
Yani öyle bakıyor bize.
Bak güzel tutar ha bak yapın.
<laughs> Olay böyle. Yani umarız yaparsınız ve biz de tabii ki her hesapta yapmaya devam edeceğiz. Bol bol paket açımları yapacağız ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.